Bu videoda size İzmir'deki bazı kafe ve mekanları, beğendiğim kafe ve mekanları göstereceğim. Şu an Hilltown'dayım. Hilltown'da yeni bir AVM açılmış. Yani aslında bana göre buraya pek fazla AVM'de diyemeyiz. Çünkü böyle açık bir alan ve bu açık alanda oturma alanları, şöyle görüyorsunuz teyzelerimiz mesela dinleniyorlar, oturuyorlar, sohbet ediyorlar ve böyle karşıda küçük bir havuz alanı var. Aynı zamanda çocuklar da çok güzel bir şekilde oynayabilir. Mesela şu güzel köpekçiye bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Böyle gerçekten çok rahat ve güzel bir mekan. Ortada böyle bir alanı var. Şu karşıda Reyhan Pastanesi var. İzmir'de biliyorsunuz Reyhan Pastanesi çok meşhurdur ve tatlıları inanılmaz derecede lezzetli. Bu arada oturma koltuklarını ben çok beğendim. Gayet tasarım olmuş ve güzel görünüyor. Şöyle bakın. Muhtemelen plexi malzemesinden olabilir. Teyzelerimiz, ablalarımız oturup dinleniyorlar. Ve böyle büyük büyük palmiye ağaçları var. Biliyorsunuz İzmir'de bol bol palmiye ağaçlarına rastlayabiliyoruz. Şöyle duvar tasarımlarına bakalım. Ben çok seviyorum dikey çizgili mekanlarda kullanılan malzemeyi. Evet, kaplama yapmışlar buraya. Devam ediyoruz. Üst katı var. Üst kata çıkıyorsunuz. Biz bakalım burada böyle ben şirin kafeler arıyorum. Bulabilecek miyim? Böyle daha hani yerel, böyle daha tatlı, güzel şirin tatlılarının olduğu, kahvelerinin içilebileceği yerel yerleri seviyorum. Bu arada Aslan anneannesi ve teyzesiyle beraber. Şimdi bakıyorum onlar nerede? Onları bulmaya çalışıyorum. Evet, yakalayacağım, biraz ilerideler. Koşuyorum, koşuyorum. Aslan! Aslan! Gel. Anneciğim. Evet, Aslan teyzesiyle beraber.
Evet, teyze anne yarısıdır.
<laughs> Gerçekten öyle.
Sözünün hakkını veriyorum.
Teyzeyi anneye çok benzetiyorlar. Aslan da teyzesini çok seviyor. Ve burada başka bir bebişimiz de var. Ben de teyzeyim aynı zamanda. Aslan Loya uyuyor teyzeciğim. Şşş, bak uyuyor, gördün mü?
Evet, o da anneannenin çantası.
Evet. Evet, devam ediyoruz şimdi. Burada tatlı bir mekan varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Aslan'la bir günüm nasıl geçiyor diye soruyorsunuz. Aslan'la günlerim böyle geçiyor. Şu an kucağıma gelmiyor. Kucağıma gelmek istemiyor. Burada böyle kendisi oynuyor. Ama anneciğim biraz soğuk. Hadi. Hadi tut elimi. Tut elimi aşkım. Elimi tuttu. Hadi gel şimdi. Hadi teyzeyle Loya'nın yanına gidelim. Koşma ama bak, koşma. Koşma.
Hadi çok soğuk oldu anneciğim, gel. Evet, şimdi burada Leone diye bir yer varmış şöyle. Leone. Aynı zamanda Aslan'ın da adı Leon biliyorsunuz. Şimdi içeri giriyoruz. Aslancık kapıyı kendisi açıyor. Evet, şöyle kruvasanları gösteriyorum. Yani porsiyon olarak çok büyükler. Porsiyon olarak. Espresso macchiato, bademli ve çikolatalı değil mi?
Evet, benim her zaman tercihim çikolatadan yana.
Çikolatalı. Kız kardeşimin tercihi her zaman çikolatadan yanaymış. Şimdi birazdan tadına bakacağız.
O yüzden dişlerimin hepsini kaybettim.
Bey, Leone'nin işletme sorumlusu bize biraz kruvasanlar hakkında bilgi verecek. Bu çikolatalı galiba.
Dört çeşit kruvasanımız var burada.
Evet. Biz de bir de bademliyi denedik.
Birincisi, evet, en popüler olan aslında yıl bazında baktığımız zaman en favori, en çok satılan, en çok beğenilen bademli kruvasan.
Bademli ve çikolatalı denedik.
Onun özelliği badem kreması kullanıyoruz. Sade, çikolatalı ve üzümlü olmak üzere de ayrıca 4 çeşit toplamda kruvasanımız var. Kruvasan hamurlarıyla yapılan iki çeşit de aslında çok güzel sandviçlerimiz var. Birisi soft sandviç dediğimiz, üzerine susam ve çörek otu koyduğumuz.
Aha. Evet.
İkincisi de şarkıcı Madonna, popüler Madonna'nın. Madonna koymamızın sebebi Madonna'nın sürekli konserlerde böyle geniş yelpazeli elbiseler giyenmesi.
Biraz.
Oradan esinlenerekten
Madonna adlı bir sandviçleri varmış arkadaşlar. Ona hemen bakalım. Madonna sandviçini merak ettim açıkçası.
şu anda
Evet, bu. Gerçekten sandviç tam bir Madonna gibi. Kıyafetini andırıyor yani açıkçası şeyler, marullar. Güzel olmuş. Çok tercih ediliyor mu bu?
tabii ki kesinlikle susam ve çörek otuyla bize çok uygun bir tat. Burada bir krafinimiz var. Yine bu kruvasan hamuru muffin birleşiminden oluşan, içerisinde %33 Belçika çikolatası var ve bademli sonundaki de.
Hı hı. Evet, burası 4 ay önce açılmış. Doğru mu?
Evet, Ekim 18 itibariyle açtık burayı.
Evet.
Toplamda burada çalışan kişi sayısı 35 kişi.
Evet.
İmalathane, diğer işletmelerle beraber 100 kişiye yakın çalışıyoruz. 3 şube hali.
İmalathane de burada.
Burası değil. İmalathane burası değil. İmalathanemiz Kahramanlar'da.
Kahramanlar.
Evet, Kahramanlar'da. Orada zaten kruvasan, ekmek ve bu taraftaki tatlılar da var.
İmalathane burada değilmiş. Hı hı.
O tatlıların da yapımı tamamen oradan yapılır. Burada Pişimini gerçekleştiriyoruz.
Evet, süper. Biz çok beğendik. Lezzetler mükemmel.
Teşekkür ederiz.
İzmir'e gelirseniz muhakkak Leone'ye uğrayın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Bekleriz.
Teşekkürler. Kombinimi de göstereyim size. Şöyle bugün üzerime şöyle salaş bir şey giydim. Altında tight ve terliklerim. En trend Zara'sına geldim. Çok trendmiş bu Zara. En yeni gelen ürünler buradaymış. O sebepten dolayı sizin için bir video yapayım dedim. Öncelikle şöyle kombinimi gösteriyorum. Ayağımdakiler terlik. İnanılmaz rahat. Şöyle üzerimde 5 tonlarında bir sivit var. Ve şimdi alışveriş turumuza geçelim. Burada böyle yeşil tonlarında kıyafetler var. Bunu daha önceden denemiştim ama çok beğenmedim. Biraz uzun gelmişti bana. Evet, burada böyle krem tonlarında pantolon, kazak, şöyle bir mont var böyle. Şimdi ben birazdan deneyeceğim. Neler deneyeceğimi size göstereceğim. Son kalanlar. Bu hırka artık herkese gördük bu hırkayı. Ah, düştü. <laughs> Evet, annem çıktı oradan. Bu hırkayı giymeyen kalmadı. Son kalanlar da zaten. Bakalım fiyatı ne kadarmış. 299, evet. Bunlar son kalan ürünler. Böyle elbiseler bana çok yakışmıyor. Belki zayıf olduğum için olabilir. Ben de çok tercih etmiyorum. Şu blazer ceketler güzel. Şimdi birkaç kombin yapıp deneyeceğim. Evet, bu birinci kombinim. Şöyle gösteriyorum. Böyle bir stiletto giydim. Siyah deri bir pantolon ve böyle bir kazak. Bence bu şekilde hem günlük olarak giyinebilirsiniz, bir toplantıya gidebilirsiniz, akşam yemeğine gidebilirsiniz, arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Bu benim favori olarak bugün seçtiğim kombinim. Bu birincisi. Evet, bu diğer kombinim. Elimle bu şekilde tutuyorum çünkü bunun beli çok büyük. Yine bugünün kombinlerinden beğendiğim bir kıyafet. Akşamları giyinebilirsiniz. Böyle etek üst takım. Gerçekten çok tarz duruyor. Bugünün favori kıyafeti olarak bir de bunu seçtim arkadaşlar. Şöyle.
Bir diğer beğendiğim kombin de bu arkadaşlar. Bu şekilde tight'la kombinleyebilirsiniz. Evet, kollar bu şekilde bombeli, yağmurluk gibi, rengi de çok tatlı. Bu da yine beğendiğim bir kıyafet. Bunu da çok beğendim. Günlük kullanım için inanılmaz rahat ve kumaşı inanılmaz böyle güzel, yumuşacık bir kumaşı var. Rengi de çok hoş. Cinlerin üzerine, taytların üzerine istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yine çok beğendiğim bir parça. Böyle kısa cropları ben çok beğeniyorum. Bu da yine bugünün favori ürünlerinden. Bu da yine çok beğendiğim bir kombin. Şöyle balon kollu bir iç giydim içime. Üzerime de şöyle bir süeter giydim. Bence çok tarz duruyor. Bu da yine çok beğendiğim bir kombin bugün için. Evet, bugün sizinle Zara alışveriş turumu, beğendiğim kıyafet ve kombinleri gösterdim. Görüşürüz.